Gülsüm Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi seanslar diliyorum.
Çok sağ olun.
E, vitiligo uygulaması hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz lütfen?
Tabii ki şimdi çok sorulan sorular var ve böyle, e, bu durumu yaşayan çok da danışanımız, e, ve müşterilerimiz var. E, vitiligoya eğer sahipseniz ve çeşitli araştırmaların sonunda bu işlemi yapmaya karar verdiyseniz, geldiğinizde sizi bekleyen aşamalardan birinci aşamasındayız aslında. Öncelikle konsültasyon yapılıp doktorunun onayı alındıktan, yani vitiligonun gerçekten stabil, sabit ve hiç hareket etmediğinden eminsek bunu yapmamız bu kişide doğru ve gerçekten, e, zamanlamamız doğruysa ilk adımımızda doğru rengi tespit etmemiz kalıyor. Biraz yakınlaştırabilirseniz göreceksiniz ki, e, vitiligo herkesin bildiği gibi melanin hücrelerinin, yani renk veren, e, pigmentlerin olmaması durumudur. Ve bu böyle bir durumda hiç melanin bulunmayan, renk hücresi bulunmayan bir bölgeye mevcut renkli bölgesiyle maksimumda eşitlemeyi hedefleriz. Ve, e, sen de gördüğün ki, e, birden fazla renkleri deneyimledik, karışımlar yaptık ve en doğru tonu tespit ettik ve sırayla adım adım artık bunları cilt altına işlemeye geçecek. E, işlemlerimizin ikinci adımını gerçekleştirmiş olacağız ve bu cilt altına bıraktıktan sonra da süreç bir seansta bitmiyor. Biraz uzun soluklu, danışanımızla birlikte biraz uzun bir yolculuk bekliyor bizi. E, hücre yenilemesini tamamladıktan ortalama bir ay ve bir buçuk ay sonra, e, düzenli bir şekilde iki, üç kişiye göre değişmekle birlikte dört seansı bile bulan, e, tekrarı gereken uygulamadır. Ama en nihayetinde işlem bittiğinde çok güzel bir eşitleme elde ediyoruz ve hiçbir şekilde rahatsız etmiyor kişiye. Ee, eğer ne kadar kaldığını da merak ediyorsanız ortalama üç yıl diyebiliriz. Bu ortalamayı şuna göre belirliyoruz. Yaşam şekline göre belirliyoruz. İşte çok fazla havuz alışkanlığı, çok fazla solaryum, sauna, kese, köpük gibi şeyler yaptırıyorsa kişi rengi solacaktır. Ama bunlar çok fazla yoksa hayatında o zaman daha uzun da dayanır ve ihtiyaç duydukça gelip bir touch-up'ı, bir revizyonu yapılırsa tekrardan güncel bir şekilde kullanabilecektir.
Kullanılan pigmentlerin sağlığımıza bir zararı olur mu peki?
Yani çok güzel bir soru. Kullanılan pigmentler de özel Ar Ge koşullarında üretilmiş olan pigmentler olması gerekir. Ee, beni tanıyanlar ve takip edenler bilir ki ben zaten paramedikal uygulamalarda Swiss Color'ın Master Trainer'ıyım ve e, takdir edersiniz ki Swiss Color pigmentlerinde E C A dediğimiz e, sağlık otoritelerince bir onay, bunu şeye benzetebilirsiniz. I S O, F D A gibi, yani onay verilmiş bir şey olmak zorunda ki Cilde sağlık açısından bir zararı olmadığından emin olalım. Gönlümüz rahat bir şekilde gelen danışanlarımızın da memnuniyetle kullanacağı, problemsiz kullanacağı işlemler elde edelim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seanslar.
Sonuçlarını paylaşacağız. Takipte kalın.